Sevgili izleyiciler, işte Benim Stilim All Star'da heyecan devam ediyor. Bu gece kim gidecek, kim kalacak? Didem mi yoksa Emel mi? Gecenin sonuna yavaş yavaş yaklaşırken hala performanslarımız var. Onlar da hazırlıklarını tamamlıyorlar. Tabii ki bütün bir gece boyunca o muhteşem sesini dinlemeye doyamayacağımız Linet bir kez daha bizlerle. Alkışlarla karşılayalım lütfen. Linet karşınızda.
Seni düşündüm yine bu akşamüstü. Gelmedin mor salkımlar sana küstü. Umutsuz bekledim sabaha kadar. Çok sevdiğin yağmurlar bile sustu. Umutsuz bekledim sabaha kadar. Çok sevdiğin yağmurlar bile sustu. Seni düşündüm de çıldırdım yine. Kahrettim seni benden çalan gece. Seni düşündüm de çıldırdım yine. Kahrettim seni benden çalan gece. Seni sordum yastığıma, seni sordum boş odama. Hesap sordum, yumrukladım duvarlara. Mor salkımlı sokakta ellerimi tut. Okşa yine saçlarımı dizinde uyut. Ne çok severmişim gidince anladım, bu serseri gecelerde sana ağladım. Mor salkımlı sokakta ellerimi tut. Okşa yine saçlarımı dizinde Ne çok severmişim, gidince anladım. Bu serseri gecelerde sana ağladım. Seni düşündüm de çıldırdım yine. Kahrettim seni benden çalan geceye. Seni düşündüm de çıldırdım yine. Kahrettim seni benden çalan gece. Seni sordum yastığıma, seni sordum boş odama, hesap sordum, yumrukladım duvarlara. Mor salkımlı sokakta ellerimi tut, okşa yine saçlarımı dizinde uyut. Ne çok severmişim, gidince anladım. Bu serseri gecelerde sana ağladım. Mor salkımlı sokakta ellerimi tut, okşa yine saçlarımı dizinde uyut. Ne çok severmişim, gidince anladım. Bu serseri gecelerde sana ağladım.
Linet muhteşemsin. Ne güzel şarkı, o ne güzel şarkı. Yumrukladığın duvarlardan hesap sormak ne demek yani?
Yıllardan beri her, en sevdiğim şarkılarımdan bir tanesidir. Ee, bu yorum farkında da gerçekten çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum.
Ama sen yani bu şarkılar söylüyorsun da sen bir başka seslendiriyorsun. Böyle bir dokunu, dokunup da geçiyor. Niyeyse nasılsa maşallah diyelim. Efendim Linet bizlerle birlikte olacak tekrar.
Teşekkür ederim.
Alkışlarla uğurluyoruz.